Ya Mu'in. Sunalım halimizi. Amin, amin, ya Mu'in. Ancak bundan önce iki küçük cümleyle bir meramımı anlatmak istiyorum.
Tabii.
Siz e, üst katta olduğunuz için kaçırdınız. Şimdi Hırka-i Saadet açıldı.
Hmm.
E, biz de ziyaretiyle şerefyab olduk. E, o bakımdan bir salatü selam okuyalım mı hep beraber? Şimdi açtı, kapandı.
Çok güzel olur. Çok güzel olur. Buyurunuz.
Beraber salatü selam okuyalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ah, sakın terk i edep'ten kuy mahbubi hudadır bu. Nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Bu hakin pertevinden oldu deycuri adem zail. Amadan açtı mevcudat, çeşmin tutuyadır bu. Müraatı edep şartıyla gir nabi bu dergahe.
Metaf-ı Kudusiyadır, cilvegahı enbiyadır bu ya Resulallah. Açalım elimizi, amin, amin, ya Mu'in. Açalım elimizi, amin, amin, ya Mu'in. Sunalım halimizi, amin, amin, ya Mu'in. Sunalım halimizi, amin, amin, ya Mu'in. Affet isyanım benim, halim yaman Allah'ım. Affet isyanım benim, halim yaman Allah'ım. Refet nisyanım benim, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım. Refet nisyanım benim, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım.